Geçmişten günümüze taşıdığımız mücadele ruhu ve kararlılıkla bugün burada yeni bir geleceği inşa etmek için toplandık. Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak bu ülkenin yarınlarını şekillendirecek olan bizleriz. Geleceğe dair hayallerimiz partimizin misyonunu belirleyecek. Bugünün zorluklarını aşarken yarının zaferlerine odaklanacağız. Herkes için yaşanabilir bir Türkiye idealine ışık tutulmuş, hak bazlı eşitlikçi bir demokrasinin ilk adımları İstanbul'dan atılmıştır. Artık vakit yeni söylemlerle yeni vizyonlar yaratmanın vaktidir. Genç belediye başkanlarımızın İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinde bulunan kıymetli genç meclis üyelerimizin sayısını arttırmak için dün olduğu gibi bugün, bugün olduğu gibi yarın da elimizden geleni yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütleri liyakat sahibi, yetkin, özverili ve çağdaş binlerce gencin yuvasıdır, baba ocağıdır. Bu yuvada yetişen başarısını ve yetkinliğini kanıtlayarak ülke yönetiminde söz sahibi olma iddiası koyan her arkadaşımız bizim gururumuzdur.